mesela e, oruç tutmak akıl bari erginlik çağına gelmiş aklı yerinde kadın ve erkek Müslüman üzerine fazdır evet e, bu arada bakıyorsunuz mesela bazı Müslüman ben kardeşlerimiz oruç tutuyor bu uzun günde bu sıcakta Allah'ın emrini yerine getirmek için oruç tutuyor ama öbür tarafta mesela aynı oranda önemli olan kişinin hem hayatını hem ahlakını hem toplumu ilgilendiren hem Allah'ın emri olduğu için ahiretini ilgilendiren mesela tesettür emrine uymuyor. Bunu yerine getirmiyor. Bu dini parsellemektir. Dinin bazı hükümlerini öğretilerini görüp değer vermek, yaşamak ama bazılarını ya önemsememek, ya bilmemek ya takmamaktan kaynaklanan bir cahilliktir bu. İnşallah takmama kısmı yoktur. İnşallah yoktur. Temennim He. odur. Dediğiniz gibi çünkü Allah korusun o... insanı dinin dışına çıkarır. Evet Allah korusun. Onun için ben özellikle bunu özellikle İslam bilincine sahip, Allah'a itaat, Allah'a kulluk görevini yerine getirmeye çalışan ben kardeşlerimizden bu noktaya dikkat etmelerin istirham ediyorum. Ve erkekler doğru tutuyor namaz kılmıyor. Namaz Yalan konuşuyor. Aynen, hırsızlık namaz. yapıyor, tabii, bilmem tabii. şunu yapıyor. E, e, hani bu bayanlar üzerinde somut gördüğümüz için erkeklerden ancak sigara içen, yani gördüğümüz zaman diyoruz ha bu oruç tutmuyor. <laughs> Onun için evet. e, Allah'ın öğretileri mesela soruyorsunuz namaz ne kılıyorsun? E diyor Allah emrettiği için. Niye oruç tutuyorsun? Allah istediği için. Peki örtünmek Allah'ın emri değil mi? E, Allah'ın emri işte şöyle böyle, alışmadım, gelenek şöyle böyle. Bu olmaz, buyurduğunuz gibi. Ramazan geldiğinde işte ya Allah'ın e, emri olduğuna inandığı için yahut toplumun örfü, geleneği öyle oluştuğu için beyler erken, e, oruç tutuyor, namaz kılmıyor. Yahut Ramazan geldiğinde teravih namazını kılıyor, beş vakit namazı kılmıyor. Şimdi başka bir şey daha var hocam diyor ki o başka o başka. <laughs> yani yani o başka bu başka. Halbuki bilmiyor ki ibadetlerin her biri hayatın diğer alanlarındaki meşguliyetlere de rota kazandıran pratiklerdir her yani. Ama ve değeri ayrı. Tabii, tabii ki Allah da hiçbir şey boşuna yüklemedi ki. Tabii. Yani Allah bize haşa angarya olarak aç kalın mı dedi? Angarya olarak oturup kalkıp namaz kılın mı dedi? Evetim size hazırlık olsun diye örtünün mü dedi? Hayır öyle bir şey yok. Evet. Onun için binin bütün öğretileri aynı şekilde önemlidir, belki değerdir. Birilerinde, bazılarında gösterdiğimiz duyarlılığı, öbür öğretilerinde de göstermemiz gerekiyor. Yani bir emir Kur'an'da yüz kere yer alıyorsa daha önemlidir. İki kere yer alıyorsa daha az önemlidir. Ayrımı doğru bir ayrım değildir. Değil. Allah bir şeyi bir kere de dediyse, o yüz kere dediğinin eşittir. Eşittir yani. tabii ki. Mesela <laughs> ekonomik alandan ticari hayattan bir örnek vereyim oruç tutuyoruz, namaz kılıyoruz. Evrenin bayan severtiniyoruz. Buna benzer kötülüklerden uzak durmaya çalışıyoruz. Ama e, iş hayatımızda, ticari hayatımızda faize oturup kalkıyoruz. Faize iş iştigal ediyoruz. Ve faizi biliyorsunuz bırakmayanlar Allah ve Resulü'nün onlara savaş attığını söylüyor. Tabi, Bakara Suresinde aynen öyle. Faiz, e, muhtacın ihtiyacını sömüren kapitalizmin en büyük e, sebebi, kaynağı e, dolayısıyla toplumda adaletsizliği, e, acımayı öldüren bir uygulama. Evet. Onun için bu te, e, İslam toplumunun tevhid toplumu olduğu özelliğini hayatın tüm alanlarına uyguladığımız zaman Müslümanlar bütün hayatların bütün işlerin alanlarında İslam'ın öğretilerine uymakla yükümlü olduğunu bilmemiz lazım. Hocam Ali İmran ha. suresinden size bir katkı olsun diye bir ayet söylemek istiyorum. Estağfirullah. Ma kana Allahu Liyezaral yazara al mu'minina ala ma entum alayhi hatta yemiz al khabisa tayyib. Yani Allah müminleri bulundukları bu hal üzere terk etmeyecek ta ki çirkin, pis olan şeyleri temiz olan şeylerden ayırt edinceye kadar. İyi ile kötü birbirinden ayırt edinceye ya evet. kadar. Tabii. Ali İmran 179. Elbette. Ve dinin e, sosyal hayatımızda dinin bazı öğretilerini yerine getirip bazılarını görmezden gelmek yahut yerine getirmemek Allah korusun Evet minune bir bazı kitabı ve bir bazı Evet. Ayetin yani kitabın bir kısmına inanır, bir kısmını kabul eder, bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? Evet söylemine insan muhatap yapıyor. Ya Allah korusun. Onun için biz e, İslam'ı bütün olarak kabul etmişsek onu hayatımızın bütün üniteleriyle, öğretileriyle yerine getirmemiz gerekiyor ki e, bütüncül yani muvahhid bir e, inanca, muvahhid bir topluma, muvahhid bir hayata sahip olalım. Evet. Evet.